Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle beraber vulnhub üzerinde bulunan Dusk makinesini inceleyeceğiz. 167 IP adresimiz 167 kopyaladım. Taramasını gerçekleştirelim. 21 22 25 80 33 06 80 80 penetre p 21 22 80 25 30 06 80 80 diyelim. SV versiyon scan diyelim. IP adresimizi yazalım. Daha sonrasında da hemen şuraya SC diyelim. Başına da SC yazalım. Bir daha çalıştıralım. 21 portumuz açık. FTP diyelim. Anonim girişimiz var mı? Anonim girişimiz yok. Şimdi sistem üzerinde 25 portumuz açık. Yani SMTP user enum'la muhtemelen bir kullanıcı adı tahmin etmeye çalışabiliriz. User enum diyelim. Metot olarak verify metodunu kullanacağız. Username olarak da seclist'in içerisinde Zato 10 milyon username var. Onu deneriz. Daha sonrasını da Hydra ile mesela atıyorum FTP'ye ya da SSH'a brute force atmak için kullanabiliriz. Biz de o arada 80 portuna ve 8080 portuna bakalım. Burası default 8080 diyelim. Burada da PHP Gallery diye bir yere çıkıyor. DaVinci Index One JPEG neredeymişiz? Var temp'in içerisindeymişiz. Ya bunların içerisinde default olmayan muhtemelen bir tek Dusk kullanıcısı var. Tire Dusk diyelim. Rockyou ile FTP'ye bir brute force atalım bakalım. Bir yerlere girebilecek miyiz? Bir yandan da şuradan dir search diyelim. Bir yandan da dir search atalım. 167 üzerinde bir şeyler var mıdır, bulabilir miyiz gibisinden. Şimdi burada muhtemelen daha fazla bir şey bulmayacak. Kullanıcı adını tespit ettik. Sistemi de çok fazla brute force altında bırakıp yormayalım. Hem buradan brute force atıyoruz, hem buradan brute force atıyoruz, hem de buradan brute force atıyoruz. Yani 3 koldan birden brute force diyoruz. Çok da fazla yüklenmeye gerek yok. JavaScript'in altında bir şey yok diyor. 80-80'e bakalım bir de. Burada da çok fazla false positive veriyor. Sürekli 404'leri veriyor. Cel.xml mesela. Hata mı veriyor? Nasıl bir hata veriyor? Biz de görelim. Not found hatası veriyor. PHP. Burada evet PHP ile bir şey açmışlar. One JPEG var. Mesela bunlara erişebiliyor muyuz? One.jpeg desem erişebiliyor muyum? Erişebiliyorum. Tamam. Bu yani yerel temp dizinini almış. Burada gördüklerimiz muhtemelen onların işareti. Gerçekten lokalini almış adam buraya paylaşmış. Şimdi FTP'den bir şey çıkmıyor. SSH'tan deneyelim. Sanırım buradan da bir şey çıkmayacak. Burada biz neyi atladık şu ana kadar? Cat FTP üzerine denedik. SMTP'ye denedik. 80 ile 80-80'e baktık. MySQL native password diyor. MySQL üzerine bakmadık. MySQL h diyelim.
167 user root -p password diyelim. Default parola da bırakmışlar. Show databases diyelim. MySQL var. Information schema var. Performance schema var. Use MySQL diyelim. Show tables diyelim. Select yıldız from user diyelim. User'ın içerisinde bakalım başka parola var mı? Sadece root var. O da muhtemelen zaten default. Şimdi hedef sistem üzerinde erişebildiğimiz bir dizin var. 8080 üzerindeki var temp dizini. Eğer MySQL ile bir dosya oluşturabilirsem, mesela atıyorum var temp'in içerisine bir dosya oluşturabilirsem buradan belki de bir reverse shell alabilirim. Ne yapacağız buraya? Create table sixpon diyelim. Line blob. Show tables diyelim. Buraya sixpon diye bir tablo oluşturdum. Insert into diyorum. Sixpon'un içerisine values, şöyle yapayım hatta ekranda daha güzel gözüksün, büyük gözüksün. PHP dedim. System request, iki tane tırnak işareti koyuyorum. CMD komutu kapattım. Soru işaretiyle de PHP'yi kapattım. Şimdi doğru yazmışımdır umarım. Values'un içerisine bu tırnak bunu kapatıyor. Bu iki tırnak bunu kapatıyor. Sistem tamam. Noktalı virgülle de sorguyu kapatayım. Yanlış bir şey yazmadıysam select yıldız from sixpon diyelim. Line kolonunun altına bu şekilde bir satır girdim. Daha sonrasında da diyeceğim ki sixpon'un içerisinde bulunan bu satırı al ve var temp'in içerisine kaydet. Yani bir dosyanın içerisine yazdırmak istediğimi söyleyeceğim. Select dedim. Şöyle tırnak işaretleri içerisine yazalım. From sixpon dedim. Into diyorum. Dump file. Dump file ile dosya yazacağımızı söylüyoruz. Nereye yazacağız? Tırnak işaretleri içerisinde var temp shell.php. Noktalı virgülle de sorguyu kapattım. İnşallah bir yerde yanlış bir şey yazmadım. Sintaks hatası yaptık. Nerede sintaks hatası yaptım? Köşeli parantez kullanımının yanında. Ha, buraya iki tane yazacağız. Dur. Tek tırnaklı olmaz. Çift tırnak yazacağız buralara. Tamam. Şimdi deneyelim. Şuradan bir F5 atalım bakalım. Dosyamız geldi mi? Shell PHP geldi. Buradan shell.php dedim. Soru işareti cmd dedim. Eşittir. Id diyelim. Www data. Pwd desem var temp'in içerisindeyiz. Whoami desem zaten www data. Problem yok. Her zaman yaptığımız gibi pentest monkey diyelim. Python reverse shell'ini buradan alalım. Şimdi diyebilirsiniz sen bunları bir yere kaydetmedin mi, neden sürekli internetten kopyala yapıştır yapıyorsun gibisinden.
Şimdi her video farklı bir insanın karşısına çıktığı için hani sen bunu nereden buldun olayı olmasın diye. Yani buraya CMD'den sonra Python'ı yapıştırdım. Kendi IP adresimi girdim. Ama bir de şuraya bir şey açalım. Rlwrap diyelim. Netcat açalım bir tane. Çalıştıralım. Reverse shell'imizi aldık. Python'la da interaktif shell'e geçiş yaptım. Her şey bomba gibi. Cd home diyelim. Cd dusk diyelim. Dusk'ın içerisinde bakalım. Daha önceki çözümümden kalan bir LinPEAS var. Tabii ki bunun burada olmadığını düşünüyoruz şu anda. Bunu görmüyoruz. Silmeyi unutmuşum CTF'e başlarken. Mesela user.txt'yi okuyabiliyor muyuz? Okuyabiliyoruz. Bir problem yok. Başka bir kullanıcımız var mı? Yok. Root'un içerisinde bir şeyler var mı? Default olmayan. Bakalım hepsini root. Tamam. Gördüğüm kadarıyla burada da bir sıkıntı yok. Cd var www. HTML'e bakalım. Index HTML var. Burası bizim zaten 80 portumuzun çalıştığı yer. Şimdi o zaman cd temp'in içerisine girelim. Wget diyelim 192 168 121, kendi sistemim üzerinden LinPEAS'ı buraya çekiyorum. Change moderation artı x ile LinPEAS'a yetkisini verip çalıştırıyorum. Şurada turuncu bir şey geçti. Sonuna kadar bitmesini beklemeyeceğim bu yüzden. PHP-s demiş, 8080 içerisine temp directory'sini vermiş. Ama bundan bir şey yapamayız herhalde ya. Çok umutla kaydırdım aşağıya doğru ama. Www data Dusk kullanıcısı olarak ping'i, make'i veya sl komutunu parolasız bir şekilde kullanabiliyormuş. Bunlardan hangisi bizim işimizi görür? SL'e bakalım. Make'e bakalım. Şimdi biz gene bildiğimiz komuttan devam edelim. Suid diyor. Suid değil, bize sudo lazım. Command bin sh diyor. Aynı bu şekilde kullanalım. Gel kardeşim. Command bin sh diyelim. Buradan da aynısını kopyaladım ve bizden şifre istedi. Şöyle yapalım o zaman. En başa geleyim. Sudo -u dusk diyelim. Dusk kullanıcısı olarak kullanacağımızı belirtelim. User neredeydi? Nerede yazıyor şu an göremiyorum. User bin. User bin make. Who am I? Şu anda Dusk kullanıcısıyız. Python'la interaktif shell'imi aldım. Ki bunları şu anda rlwrap sayesinde yapabiliyorum. Yani sanki rlwrap sponsorlu videolar çekiyormuşum gibi ama gerçekten çok kullanışlı bir uygulama. Özellikle Netcat shell'i alıyorsak. Şimdi bizim artık ID'miz Dusk. LinPEAS'ı tekrar indirdik ve tekrar çalıştırdık. Ben çok ileri görüşlü olduğum için silmemişim onu. Burada daha başlar başlamaz grupları arasında, bir saniye, zaten az önce ID'yi çalıştırdım, ben görmem lazımdı onu ama tam en sona koymuşlar. Docker grubuna sahip. Az önce GTFOBins'e geldik ya. Docker yazalım. Docker grubundayız. Docker kullanarak şu şekilde bir root shell'i oluşturabiliriz. ID Root ID'si. Cd root diyelim. Cat root.txt. Ama ben bunu çözerken bu root bayrağını çok daha farklı bir şekilde de almıştım. Prosesleri incelerken mega root this is my secure password diye bir parolayla karşılaştım. FTP diyelim. Mega root'tu. Parolayı da yazıyorum. Ls la diyelim. Şu anda root'un içerisine erişebiliyoruz. Yani biz bunu şu anda hani root olduğumuz için görüyor gibi düşünebilirsiniz. Ama şu an Dusk kullanıcısıyım. Ps aux vv diyeyim. Mesela burada bir defa daha exit diyeyim. Ps aux vv. Yani aslında eğer bu bir CTF olsaydı sen direkt bunu gördün. FTP'ye bağlandın. Get root.txt dedin. Exit dedin. Cat root.txt dedin. Bak direkt flag aldın. Hiç root olmayla falan uğraşmadın yani. Ama bir atıyorum CTF sınavında olsan, OSCP'de olsan onlar da ister istemez senin root shell'i alman gerekiyor. CTF'imiz bu kadardı. İzlediğiniz, desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.